Selam arkadaşlar. Güzel çiftimizin kamera arkası görüntüleri gerçekten harika. Bu kadar uyumlu bir çifti izlemek çok güzel olacak. Neşeli ve uyumlu çalışmaları sayesinde harika bölümler izlemeye devam edeceğiz. Bu tatlı çiftimizi gerçekten çok özledim. Hira'nın Orhun'u yataktan itmesi onların içindeki çocuk ruhunu ortaya koyuyor. Hem tatlı hem de komik halleri izleyiciyi çok mutlu edecek. Yüzlerindeki o güzel gülümseme hiç bitmesin. Aynı mutlu sahneleri de dizide de görmek istiyoruz ve dizimizi sabırsızlıkla bekliyoruz.